Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karaca'ya geldim. Bakalım neler varmış, neler gelmiş bu hafta inceleyelim, sizlere de gösterelim. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Şöyle çaydanlıklardan başlamak istiyorum. Şöyle küçük, 2-3 kişilik minnoş bir çaydanlık. Fiyatı 699 TL. Şöyle daha büyük bir çaydanlık. Bunun fiyatı 1200 TL. Şöyle daha az öncekinin daha farklı bir modeli. Çok benziyor. Bu 800 TL. Şöyle kulpu demir olanlardan 700 TL. Şöyle farklı bir modelde. Biraz daha büyük. Fiyatı 2600 TL. Az öncekinden. Şöyle bir cezve var. Üçlü. Standıyla birlikte fakat fiyatı yazmıyor. Az önceki çaydanlık. Ya da daha farklı bir, evet bir tık büyüğü. Aynen. Bu da çok güzel. Bakalım fiyatı 750 TL. Bu modeli çok beğenmiştim. Çok güzel. Fiyatı 2600 TL. Daha küçük bir model 2800 TL. Şöyle 3 katlı. Yani böyle çay olan kısma demlenebilir. Yeşil çay falan. Şöyle cam bir model. 1800 TL. Tekrar 3 katlı cam bir model. Bunun fiyatı 1500 TL. Uygunmuş yalnız diğerlerine göre. Daha sonra tost makineleri var. Şöyle bakalım. 1800 TL. Güzel. Büyük biraz. Şöyle daha küçük bir model. Döküm sanırım. 2000 TL. Dökümler daha farklı oluyor. Öbürü granitti. Bu bayağı büyük. Bakalım bunun fiyatına. 2800 TL. Şöyle daha farklısı, rengi farklı. Bakalım 4000 TL. Bu bayağı ağır yalnız. Şöyle bir model var. Kantinlerde görüyorduk genelde küçükken. Şöyle bakalım 4800 TL. Aşağıda plastikler var. Şöyle küçük. Bu da 1800 TL.
Böyle burası bu şekilde. Burada blender seti var. 250 TL diyen şey farklı sanırım. Şöyle fiyatına bakalım. 2200 TL. Şöyle tekrar bir tost makinesi. 3300 TL. Aşağıda kahve makinesi var. Etiketi yok <laughs> maalesef. Şöyle bir çaycı var. Bakalım fiyatına 3000 TL. Homend markası. Karaca'nın ürünleri olmuş oluyor. Burada evlilik paketleri var. Şöyle bakalım, gösterelim. 58 parça yemek takımı alana 84 parça çatal kaşık bıçak takımı hediyeymiş. Yani 17.000 TL'ye gelmiş oluyor. Daha sonra 84 parça tekrar aynı şey. Evet. Yalnız onun fiyatı 19.000 TL. Şöyle bir su takımı var. Yemek takımı var. Çok güzel. Sofraların vazgeçilmez serisi. Böyle buralar bu şekilde. Tencere seti var. 2, 4, 8 parçadan oluşuyor. Evet, bu şekilde. Böyle burada daha farklı bir seri var. Aynı şeyler burada da geç yok. Burada kahvaltı seti hediye. 58 parça yemek takımı alana 26 parça kahvaltı takımı hediye. Böyle bunlar kahvaltı takımı. Yukarıdakiler. Yani aynı ürünün yemek takımı zaten. Büyük ihtimal aynı seri. Daha sonra bu tencereler 3000 TL'ymiş. Siyah bir model. Bunlar da bu sene bayağı moda. Bingo evlilik paketi diyor. 90.000 TL. Burada gördüğünüz ürünler. Yani elektronikler. Tekli fiyatlarını da koymuşlar. İçerisinde süpürge de var. Kahve makinesi var. Konuşan çaycı var. Çaycı 6000 TL'ymiş. Bunlar bu şekilde. Blender seti de var. Daha sonra yemek takımı bölümüne geldim. Şöyle bu şekilde bir kare bir model. Bakalım fiyatı 3000 TL. Şöyle büyük bir kase. Bu da daha farklı bir modelin 5000 TL. Şöyle aşağıda kare modeller var tekrardan. Bunlar seri sonu diye tahmin ediyorum. 3000 TL. Şöyle oval bir takım var. Bunun fiyatı da 3500 TL.
Şöyle aşağıda değişik bir model var. Fiyatı yok, etiketi. Şöyle bakalım. Çok güzel bardaklar var. Bu lacivert yemek takımı 3500 TL. Bu bardaklar çok güzel. Daha sonra siyah bir model var. Fiyatı 3500 TL. Şöyle şu laciverti çok beğenmiştim. Daha önce de görmüştüm. Bunlar 6000 TL. Aşağıdaki 3500 TL. Böyle bu şekilde. Burada da güzel bir model var. Farklı. Şöyle 2500 TL. Daha sonra böyle tabaklar bu şekildeydi. Gelelim şöyle şu tencerelere. Çok seviyorum. Çok güzeller. Yani alıp pişirmeye bile kıyamam ben bunlara. 1900 TL. Şöyle tavası var. Büyük tenceresi var. Yani insan kıyamıyor gerçekten. Şöyle çok tatlı. Yani bunda ne bileyim bir şey pişiremem herhalde diye düşünüyorum. Aynı ürünün kahve makinesi var. Çaycısı var. Şöyle bu tabaklar 160 TL. Şöyle. Bunlar bu şekilde. Airfryer de var aynı renkte. O kadar güzel duruyor ki yani. Böyle bu tabaklar da çok güzel. Farklı. Böyle değişik duruyor. Sofrada nasıl durur bilemiyorum ama. Şöyle bir kadeh bardağı. Fiyatı 300 TL. Çaycı var. Şöyle göstereyim. Bunun da rengi çok güzel. 3000 TL. Çok şık duruyor yani. Konuşan çaycı da var aynı renkte. Böyle hamur yoğurmalara bakalım. Bu rengi ilk defa görüyorum. Bakalım fiyatına. Fiyatı 2000 TL. Yanlış etiket büyük ihtimalle. Şöyle kırmızısı var. Bu daha farklı. Bunun fiyatı 7000 TL. Az öncekinde kıyma şeyi de var. Kıyma da çekiyor. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.